Öyle, öyle siyasal yargının gücünü al, arkanıza alarak, kolluğu arkanıza alarak.
Aman biz çok korktum. Tüylerimden diken diken oldum sanki. <laughs> Ya çok özür dilerim. En fazla iki saniye korkmuş gibi yapabiliyorum. <laughs> Ya arkadaşlar bak, başkanlar böyle ülke ülke gezip ülkemi karalarken sonra böyle adamlara da e, adam mı dedim? Ha pa, pardon. E, böyle, böylelerine de gazı verip videolar çekip arkadan da e, böyle milli duyguları kabartacak şarkılar veriyorsunuz, yazıyorsunuz, ediyorsunuz. Sonra burada da böyle gaza geliyor. Ondan sonra da silkilince "Aa Allah'ım nasıl silkildim, neden silkindim" diye e, bir ton dert yanıyorlar. E sonra sokaklarda yine siz bekliyorsunuz. <laughs> Bizden söylemesi önümüz kış. <laughs> Mustafa anteni daya. <laughs> Ları yeter yeter.